Arkadaşlar hepinize merhabalar. Beyaz dişlerle hepinize selamlar. Ay, bir saniye kapımı kapatayım da. Odam da biraz dağınık. Çok az. Kusura bakmayın öyle. Tamam, şöyle durursam herhalde kurtarıyor. otuz iki dişimle selamlar. Ee, şey, öyle demeyeceğim. İlk dişim ve son dişim. Tamam. Başlıktan da anlayacağınız üzere videomun konusu hayatımı düzene koyuyorum. Neler yapacağım, hedeflerim neler. Ee, şimdi şöyle başlamak istiyorum. Hayatımı düzene koyacağım. Evet. Bu sıralar bayağı bir onun için çabalamak istiyorum. Bir güç beni geri de itebiliyor bazen. Bazense umutsuzlaşabiliyorum. İşte birçok şeyin olmamasından kaynaklı. Ama bir, an, bir yandan da diyorum ki başlamazsam, hiç başlamazsam eğer hep böyle devam edecek ve hep böyle hayatım mahvolacak. Şimdi ben ilk öncelikle şunlardan başlamak istiyorum. Bir saniye. Benim vardı, evet. Okuyorum size şu an. Evet, okuyorum. Heh, tamamdır. Yarınki programım demişim. on gibi yatıp yedi gibi kalkıp yürüyüş yapmak. Dönüşte güzel bir kahvaltı. Sonra on beş dakika kitap okumak. Excel çalışmak iki üç saat. Rusça çalışmak, İngilizceye bakmak, incelemek, kelime çıkarıp onlarla cümleler kurmak. Kendime bakmak, cilt bakım gibi belki araştırmalar yapmak. Tamam. Hepsini güzelce bir program ve dizayn etmişim. Şimdi önemlisi tabii ki bunlara başlamak. Ama insan bazen gerçekten de bu gücü kendine bulamayabiliyor. Bu motivasyonu kendine bulamayabiliyor. Ben de onun için video çekme kararı aldım. Kendime motive olmak için ve sizlere de motive olmak için tabii ki. Doğaçlama bir video olacak. Kesinlikle hani hazırlanmadım videoya. Baştan söyleyeyim. Şaşarsam haberiniz olsun. Neyse. Şimdi ilk demişim ya erken kalkıp yürüyüş yapmak diye. Arkadaşlar yürüyüş yapmak çok önemli bildiğiniz üzere. İnsanın içindeki enerjiyi toparlıyor ve sizin zinde ve dingin hissetmenizi sağlıyor yürüyüş ve tabii ki de kilo verdiriyor. Ben yürüyüşe başlama kararını şuradan aldım. Daha önceden hep yürürdüm ben. Her gün yürürdüm. Fakat bunu sonradan salıp bıraktım. En nefret ettiğim huyum da bu zaten. Bir şeye başlayıp da yarım bırakmak. Gerçekten de bundan çok nefret ediyorum ama niye yapıyorum bilmiyorum.
Öyle söyleyeyim. Demişim ki Excel çalışmak. Excel çalışmak zaten benim için çok önemli. Ofis elemanlığı tarzı işlerle barınabilmem için çok önemli. Yani sadece o yetmiyor tabii ki. Rusça, İngilizcem var. Fakat satış kabiliyetim de var. Ama işte geliştirmek lazım. İnsanın kendisini geliştirmesi lazım. Buradan bu, bu çıkıyor. Ve Rusça, İngilizce çalışmak demişim. Yabancı dilde şöyle çalışıyorum ben. Önce kelimeleri çıkarıp bilmediğim kelimenin telaffuzlarına bakıyorum. Telaffuz çok önemli. Telaffuzunu çeviriden de bakabilirsiniz. Eğer çeviri istemiyorsanız şey de var. Farklı uygulamalar da var. Memrise gibi falan. Voscreen gibi. Veya Eva English veya English Central önerebilirim onları. Çok güzel telaffuzlar ve cümleler veriyorlar o uygulamalarda. Neyse, ne diyordum en son? İşte telaffuzunu çıkarıyorum. Bir yanına mesela örnek veriyorum. Vacation değil mi? Vacation yazılıyor. Vacation yazıyorum Türkçe, Latince şekilde. Sonra anlamını yazıyorum. Sonra da bir güzel cümle kuruyorum onlarla. Çok işe yarıyor gerçekten de. Ve o cümleleri de sonra okuyorum sesli bir şekilde. Örnek veriyorum. I'm playing football. En basit örneğini verdim. I'm playing football gibi okuyorum onu bir güzelce. Ki aklımda kalsın telaffuzuyla birlikte cümlesi diye. O şekilde çalışıyorum. Rusça'da deseniz Rusça alfabeden başlayacaksınız. Alfabesi farklı olduğu için Rusça'ya onlar oradan başlıyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz Rusça alfabe öğrenirken. Sadece bir tavsiye veriyorum. B farklı bir alfa şey harf değil mi? B. B yapıp yanına B yapıp üç kere, üçer kere, ikişer kere yazabilirsiniz anlamını. Her harfin anlamını ikişer kere yazsanız çok iyi aklınızda kalacaktır. Sırasıyla tabii ki. Ee, bir de Rusça'da zaten telaffuz ve vurgu çok önemli. Vurgu en önemlilerden biri. Vurgu kelimenin anlamını değiştirir. Zamok, zamak gibi. Zamak kilit, zamok neydi unuttum ama ikisinin farklı bir anlamı var. Ama aynı yazılıyorlar ama farklı okunuyorlar. Çünkü birinin vurgusu A'da, birinin vurgusu O'da. Öyle söyleyeyim. Gibi. Ve mesela örnek veriyorum, dişi cinsler var. Eril cinsler var. İşte çoğul cinsler var. Dişi cinslerin sonu A'ya gelir. Eril cinslerin sonu I gelir. Çoğul cinslerin sonu I'ye gelir. İ'ye gelir gibi.
Sonuna göre değişir. Книга, книга, книге gibi. Книге gibi. Pardon, книга, книга. İye değil. I gelir. Ya da i gelir. I'ye, i'ye sıfatlara geliyordu. Aynen öyle. Женщина örnek veriyorum. Женщина bir kadın demek ve isim. Ne demek başka ne diyelim? Женщина, Хорошая ve женщина ele alalım. Biri sıfat eki aya almış, biri normal isim eki a almış. Aya sıfatın ekidir. I sıfatın ekidir. A, A, I, I ve O, O, Y, O, pardon, O, A, I, I, O ve A. Dişil cins ve eril cinstir. Ama A'ya geliyorsa, I'ye geliyorsa sıfattır o. Хорошая книга mesela gibi. Neyse, ufak tefek örnekler bunlar tabii ki. Ayrılıyor Rusça'da. Sonra Rusça'da dediğimiz gibi örnekler veriyorum sadece, işinize yarayabilir belki. Örnek veriyorum, bir cümle kurdunuz diyelim ki Rusça'da. İşte İngilizce hemen hemen aynı mantıktır. Ben gidiyorum sinemaya gibi. I'm going to cinema. Я пойду в кинотеатр gibi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, ben kurslara falan gideceğim de Rusça ders vermeyi planlıyorum. Rusça ders almak isteyeniniz olursa handef doksan yedi Instagram'ıma yazabilirsiniz. Ya da buradan ulaşabilirsiniz bana. Rusça dersler vermeyi seviyorum. Bir, bir iki defa vermiştim. Çok vermedim ama verdiklerim memnun kalmıştı ders. Öyle söyleyeyim. Notlardan bakıp veriyorum. Yani örnek veriyorum. Not defteri var. Not kitabı var işte. Rusça kitap var. Rusça kitaptan bakıp örneklerle örneklendirip ödevler verip ders verebiliyorum. İsteğiniz olursa söyleyebilirsiniz. Şimdi öyle söyleyeyim. Yabancı dil konusunda öyle. Yani şöyle söyleyeyim. Yabancı dilde telaffuz, cümle örneği ve e, tabii ki okuma çok önemli. Rusça'da vurgu çok önemlidir arkadaşlar. Başlangıç seviyesinde vurgu çok önemli. Ortada, orta, ortalara doğru padejlere geliyoruz falan filan. Onlar çok daha ileriki konular da. Ee, Rusça'da mesela örnek veriyorum. Ne diyelim?
Событие, olaylar. Örnek cümleler var öyle, kelimeler falan ya. Tam были события. Orada olaylar oldu gibi. O şekilde. Rusçanın alfabesi çok zevkli. A iki ve A bir, A bir ve A iki konuları zaten Google'da, P D F'lerde veya YouTube'da var. B iki konuları ise, B bir, B iki konuları ise ben ders verebilirim, sıkıntı yok. Öyle söyleyeyim. A birden başlayıp tabii ki B ikiye kadar gelinebilir. Çünkü direkt B bir, B iki verirsem beyniniz yanabilir. Öyle söyleyeyim. Dediğim gibi öyle yani. Arkadaşlar o şekilde kendinize inanıyorsanız her şey yaparsınız. Ama tabii insan da dediğim gibi motive kalmayabiliyor bazen. Ama bu aşılabilir bir şey bence. Çünkü motivasyon olmadan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bu gerçek. Gerçekten de gerçek. Motive hissetmediniz mi kendinizi hiçbir şeye adapte olamıyorsunuz. Öyle söyleyeyim yani. Benim kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, butona basmayı unutmayın. Mutlaka yorum yapın. Kendinize iyi bakın.